İyi günler. Bize sık olarak sorulan bir soru, kolorektal cerrahi nedir, proktoloji nedir şeklinde olur. Şimdi öncelikle biz tıp alanında kolorektal cerrahi dediğimiz kalın bağırsak ve bağırsak hastalıklarının cerrahisidir. Proktoloji ise makat hastalıklarının gerek ameliyatsız ve gerekse de ameliyatlı tedavisidir. Şimdi bu alanda genelde e, belli gruptaki hekimler uğraşır. Öncelikle iç hastalıkları ve gastroenteroloji uzmanları vardır. Onlar daha çok işte gerek endoskopik yani gastroskopi, kolonoskopi tedavileri, E R C P ile tanılar, tedaviler ve bu hastalıkların uzun süreli tedavilerini yapar. Biz de cerrahlar olarak ise bunların gerek ameliyatsız bazı girişimlerini ve işlemlerini ve gerekse de ameliyatlarını yaparız. Yani dahiliyeci ile cerrahı ayıran başlıca budur. Örnek mesela bir hasta ya benim çok gazım oluyor, karın şişkinliğim oluyor diyor ise bu hastanın mutlaka iç hastalıkları uzmanı veya gastroenterolojiye gitmesi gerekir. Ama diğer bir hasta benim sürekli makattan kanamalarım oluyor, makatta şişliklerim var, şiddetli dışkılama sırasında ağrılarım oluyor, yanmalarım, akıntılarım oluyor ise bu hastanın gitmesi gereken yer ise cerrahtır. Genel cerrahların içinde makat bölgesine özel, yani sadece makat bölgesi hastalıklarıyla uğraşan hekimlere ise kolorektal cerrahi ve proktoloji uzmanı denir. Şimdi bu tür hekimler doğal olarak hani genel cerrahinin alanı geniştir. Ne bileyim bir tiroid de genel cerrahi girer, bir meme de oraya girer. Karın içindeki tüm, tüm hastalıklar, işte bunun içinde karaciğer, safra kesesi problemleri, pankreas, dalak, ondan sonra mide, efendim bu tür problemlerin hepsi girer. Bunların hepsiyle ilgilenen cerraha genel cerrah denir. Sadece makat ve bağırsak hastalıklarıyla ilgilenen cerrahlara ise kolorektal cerrahi ve proktoloji uzmanı, yani kabaca işte makat hastalıkları, bağırsak hastalıkları doktoru diyebiliriz denilir. Bunun içinde en sık hastalık grubu makat hastalıklarından, e, hastalıkların tamamına yakınına yakın büyük şeyini tutan hemoroid veya halk tabiriyle basur vakalarıdır. Keza ikinci sırada makat çatlakları vakalarıdır. Makat fistülleri, apseleri, tümörleri, polipler, cinsel temasla bulaşan hastalıklar, efendim işte makatın aşırı kasılmaları, anismus dediğimiz problem, ülserleri, soliter rektal ülser, makat sarkması veya bağırsak sarkması dediğimiz rektoseller, efendim işte iltihabi bağırsak hastalıkları gibi bu liste çok ama çok uzun uzadıya gider. Biz öncelikle detaylı bir makat muayenesi sonrasında problemin, yani altta yatan sorunun ne olduğunu anlamaya çalışırız.
Bunu anladıktan sonra ise detaylı bir takım e, ilave tetkikler yaparız. Bunların içinde kolonoskopi, ışıklı kamerayla bağırsağın incelenmesi, efendim işte e, içerinin bir ultrasonla incelenmesi, endorektal ultrason dediğimiz, M R filmleri, M R defekografiler, normal pelvik M R veya anal M R dediğimiz M R'lar, efendim anal manometri dediğimiz makat kaslarının e, problemlerinin, gevşeklik veya aşırı sıkılıklarının ölçülmesi, anlaşılması, hangi kasta problem olduğunun belirlenmesi ve buna yönelik uygun tedavilerinin düzenle, tedavilerin düzenlenmesi gibi e, detaylar içerir. Yani konu bakıldığı zaman ya basur, e ne olacak? Zaten giriyoruz internetten işte filanca aktardan bir şey alıyoruz veya eczacımıza gidiyoruz. Eczacı abi ne önerirsin veya eczacı abla ne önerirsin? Tamam şunu al falan. Yani e, genelde hastaların ilk müracaat ettikleri yöntem bu olur. E, arkasından bundan başa çıkamayınca doktor doktor gezmeye başlarlar. Sonra doktorlar dolaştıktan sonra da epey bir doktor gezip bize gelirler. Tabii doğal olarak kafa bu anda karışmış olabilir vesaire falan. Biz kendi fikrimizi söyleriz. Artık biz de yapar yapmaz e, hastaya e, ona göre bir tedavi plan veya aşaması çizeriz ve bu doğrultuda da tedavisini şekillendiririz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Makat ve e, makat hastalıkları ve özellikle kabızlık, dışkılama sorunu gibi e, konularda gerek sorularınız gerek kafanıza takılan noktalar var ise kanalımızı takibe almanızı tavsiye ediyoruz.